Hakkının içine bekleyin üstüne diyebilirsiniz değil mi? Arkadaşlar.
Bakalım bakalım. Arkadaşlar Ali Necati bugün bütün oyuncaklarının yarısı bu. Ortaya dökmek istedi. Şu yığıntıya bakar mısınız arkadaşlar? Oyuncaklara bakar mısınız? Hadi gel ayıralım, arkadaşların da görsün. Geç bakayım şu karşıma.
Ama örümcek adam, örümcek adam geldi.
Evet, karşıma geç bakayım. Evet, Ali Necati'nin en sevdiği oyuncağından biri arkadaşlar bu. Örümcek Adam. Örümcek Adam.
Ayıcık. Anne ayıcık.
Evet. Ayıcığımız da burada. En sevdiği ikinci oyuncağı bebekliğinden beri.
Anne ya ben biz buraya koyayım.
Evet, koyalım.
Bu dinozorların hepsini buraya koyayım. Sonra da hepsinden bir tane sayayım.
Evet, sayalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Bir tane evimiz var. Bu evimizi ne yapalım? Örümcek Adam'ın yanına koyalım mı?
Evet koy.
Hadi al bakalım. Örümcek Adam'ın yanına koy bu evimizi.
Ama buraya koydu. Ama buna buraya diyecekti.
Tamam, buraya koyalım.
Ay buna buraya demeyecek.
Tamam.
Buraya diyecekti.
Tamam, anladım bebeğim. O zaman ne yapalım? Diğer oyuncaklarını da verelim. Evet, bir tane kediciğimiz. Al bakalım.
İşte üstüne çıkarayım.
Yok, şimdi çıkarmayalım. Hepsinin üstüne giydireceğiz bak. Mike'ın da getirdim kıyafetini. Mike'ı da giydirelim. Aa, arkadaşlar bakın Ali Necati'nin su tabancası.
Bana da
İçinde de su kalmış. Bir tane sıkabilir miyim?
anne yok yok. Hayır, hayır.
Sıkmayayım mı? Tamam.
Evde sıkamazsın.
Nerede sıkacağız? Ama evde sıkamazsın diyorsun, sen bana sıkıyorsun. <laughs> Dur, telefona sıkma ama. Telefona sıkmadan. Heh. Ay, ne kadar güzel bir su tabancası. Onu da yanına koy. Onu da götürelim. Biz şimdi arkadaşlar oyuncaklarını ayıracağız Ali Necati'nin. En güzel, en sevdiğimiz oyuncaklarımızı da dama götüreceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Evet, dinozorumuzu da alalım. Bak dinozor seni gel.
Tamam da götüreyim.
Evet, yanına gelmek istiyor bu da. Bunu da vereyim mi sana?
Anne, anne, şimdi su, anne, su, anne, su siyahını da götüreyim tamam.
Efendim. Evet, su silahını da götürelim. Dinozorlarını da bulalım. Evet, küçük Niloya da buradaymış. Tosbi'nin yanına gelmek istiyor. Evet, iki tuşunu kırmış Ali Necati. Al bakalım.
Anne, tosbi, tosbi nerede benim?
Efendim. Tosbi'ni sana vermiştim az önce. Ne yaptın acaba Tosbi'ni? Bakalım bakalım. Burada o kadar çok oyuncak var ki bakar mısınız? Her şeyi getirdik. Her şeyi dök. Aa, Mike'ı buldum. Hadi gel Mike'ı giydirelim.
Ama az önce ben buldum.
Ay bir tane daha oynayacağım.
Bakar mısınız Mayka? Efendim, Ahfer bak abla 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 yazmış bize. <clears throat> Efendim.
Bir tane daha oynayacağım.
Buyurun bakalım. AliNecati ile oyun mu oynayacaksınız sizler? Hadi bakalım. AliNecati, şimdi şu arabanı da alalım.
Anne.
Ali Necati'nin.
Anne. Anne. Anne benim toplayı nerede?
Efendim anneciğim. Tosbi'yi de bulacağız şimdi, merak etme. Sen koy Niloya'mızı yanına. Evet. Selam. Eli de yazmış bak. Selam demiş. Selam de arkadaşlarına.
Selam.
Arkadaşlar izleyin de şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız.
Çok güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar bakın.
Evet, hepinize selam arkadaşlar.
Ay.
Evet, bir tane daha su tabancası buldum. Ali Necati'nin balıklı su tabancası bu.
Bu da benim tabancası.
Evet, o da su tabancalarımızı yan yana koyalım. Hadi yanına koy su tabancanı.
Bu da benim tabancası.
Evet, baloncuk aletlerimizi buldum arkadaşlar. Pijama maskelerin. Bunlardan çok güzel balonlar çıkarıyoruz. Ama o kız değil, erkek.
Artık
Ahfer, erkek. Ali Necati oğlumun adı.
bu da kimsesin. Bu da kimsesin.
AliNecati, ben erkeğim de bakayım şu Ahfer ablaya.
Ben, ben erkeğim.
Adını söyle bakayım.
Aydaşıyım ben.
Evet, AliNecati ablası. AliNecati o.
Peki yani taktiğe
Evet, bu Ali Necati'nin ilk oyuncağı arkadaşlar. Bunu babası ilk almıştı AliNecati. O yüzden saklıyoruz. Onu da koyalım Ayşe'nin yanına, oyuncaklarının yanına aşkım. Evet, şimdi sırada bakar mısınız? Burası oyuncak dolu arkadaşlar. Tek tek bulacağız şimdi en sevdiğimiz oyuncaklar. Evet, geç karşıya, canavar arabanı da vereyim.
Anne biraz daha yeter mi?
Yok, hepsini alacağız, ayıracağız en güzellerine.
Vay tamam kopiti. Ah.
Evet, popitini de al.
Ama sürdüğümü
Süngerini de vereyim. AliNecati böyle süngerleri çok seviyor. Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum ama süngerleri çok seviyor. Ay yavaş bebeğim, düşeceksin. Bak o kadar çok var ki. Hadi bu hayvanları da bulacağız, içine yerleştireceğiz şimdi. Aa, burada ne buldum?
ne?
Burada bir tane def buldum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Hadi.
Bu neydi buraya dizi?
Elif mi ismin? Memnun olduk Elif.
Bu, bu ne dizi? Bu, bu neydi dizi dizi?
Evet, diğer dinozorumuz da geldi. AliNecati. Diğer dinozorun da geldi. Bak o kırmızı dinozorun arkadaşı. Bunu da dinozorumuzun yanına koy.
Ama
Evet, diğer dinozor da geldi.
Ama bu sonunda koy ki koyamam ki.
Üstüne koyarsın şuraya.
Tamam.
Üst tarafına koy. Heh, öyle altına koy, olur. Diğer dinozorumuzu da yolluyorum AliNecati.
Tamam.
Burada bir tane daha dinozor var. Yeşil bir dinozor.
Sen yiyeceksin.
Seni yiyecek mi? Beni yemesin ya. Ya beni... Oo, bir tane daha ne bulduk? Köpük aleti.
Tabii hayır.
Biz çok fazla köpük seviyoruz. Baloncuklar seviyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane de silahımızı koyalım. Biz bunları şimdi hepsini götüreceğiz arkadaşlar AliNecati ile.
Ama bu top değil uçağı bu.
Evet, bunu da üstüne koyalım. Şu silahların en üstüne.
Yok yok yok.
Tamam, burada kalsın o zaman.
Aa, ama markayı anne.
Buraya koyalım bunu. Başka neyi verelim? Buradan. Aa, arabalarımızı şimdi verelim sana. Evet, bir tane bu arabamızı.
Bir dakika arabamızı. Ne dizeyim hepsine. Sonra bir
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Bir tane daha araba buldum. Bu da çok güzel bir araba. Bunun bagajı açılıyor. Bagajına küçük araba koyuyoruz değil mi AliNecati?
hı hı.
Evet, şimdi koyacağız. Onu oraya koy. Ben küçük arabasını da bulacağım onun şimdi buradan. Bütün küçük arabalarımızı bulalım. Evet, şuraya. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar, Ali Necati'nin o kadar çok küçük sürpriz yumurtadan çıkan arabaları var ki şimdi onların hepsini bulup size tek tek göstereceğiz biz. Değil mi AliNecati? Biz
Bir tane, bir tane daha araba buldum ben.
bakayım, göster bakayım arkadaşlarına.
Çiçek.
Çiçekmiş arkadaşlar, çiçek. Şimdi diğer arabalarımızı da bulalım.
Oy.
Büyükleri, küçükleri hepsini bulalım AliNecati. Evet.
Anne. Bu kamyonu
Efendim. Oo, burada çok güzel bir şey buldum ben.
ne?
Bu ne? Neymiş? Hulk arkadaşlar.
Anne bu arabanın şeyi neydi?
Evet, Hulk. Hulk aslında.
Anne arabanın şeyini takıyor.
Takalım. Buraya koy onu. Ben bulayım en son. Önce Hulk'unu al bakalım. Hulk'unu da koy oraya. Evet, Hulk'umuzu da koy. Wow! Burada bir şey daha buldum ben.
Ömür adam.
Bu ne?
Ömür adam.
Evet arkadaşlar, Hulk'la Örümcek Adam, bakın bunu böyle ışığı da var. AliNecati ışığına bak, yanıyor.
Wow.
Bay bay.
Wow.
Ahfer çıktı. Hoşça kal. Al bakalım, bunu da koyalım örümcek adamın da yanına. Hulk'un yanına koy. Bak oraya koy istersen yere. Heh. Orada bütün oyuncaklarını böyle dizelim şimdi. Böyle bütün odayı kaplasın, olur mu?
Koptusun.
Tamam, yavaş yavaş bu tarafa çekelim. Böyle oraya yer açılsın sana.
İyi anne.
Evet, ben yer açacağım eline. Evet, şu maskelerimizin poşetini de getir AliNecati. Bak orada bir poşet var. Onları da çıkaralım.
Ya ben bu bebeği çok seviyorum arkadaşlar.
Opetçi. Bu Mike falan hikaye kardeşim. İlla Opet'i vurgulayacak. Alırım anahtarlarınızı ha. Ben Opet'e bir şey demedim ki abi. Ben Mike'a dedim.
Ne diyor?
İki tane oyuncak kız koyun yanımıza kardeşim.
Anne.
İki tane oyuncak kız koyun yanımıza kardeşim diyor. Ay çok ayıp.
Ne?
Bir daha öyle şeyler deme, tamam mı Mike? Al bakalım.
Tamam.
Mike'ı giydireceğiz. Kıyafetlerini de vereceğim şimdi. Arkadaşlar bizim burada bir ton. Şöyle açayım.
Ya, ne diyeceksin değil mi?
Bakın. Evet, bunları da dökeceğiz şimdi. Maskelerimizi de kutunun içine koyacağız. Oo, bakar mısınız? Bu neyin maskesi?
Ay, bu maskesi ne sen söyle.
Sen söyle bunu. Essence Alice Moses mıydı?
Ama ama siz
<laughs> Ay, bu ne? Sen söyle.
Batman.
Evet, Batman. Bunları böyle koyalım, yanımızda kalsın.
Ama babaannem
Aa, burada bir tane çok güzel bir maske var. Bakalım bunun ışığı mı vardı AliNecati?
evet.
Bir açsana ışığını da arkadaşların görsünler. Heh, göster bakayım, dönder. Bana doğru diğer tarafını. Evet arkadaşlar, biz Hulk hayranıyız. Hulk'u çok seviyoruz. Özellikle AliNecati Hulk'a bayılıyor.
Düz.
Evet, Hulk'un maskesi.
Anne
Peki AliNecati, bu neyin maskesi? Söyle bakalım.
anne bu da bıyıktı.
Evet, o da bayıklı, o kendi kendine giden bir balık. Dur arkadaşlarına gösterelim.
Yok yok gösterme.
Ama olmaz, onlar merak eder. Bakın arkadaşlar.
Hayır anne ya.
Ha tamam, göstermiyorum. O zaman balıkları bunun içine koyalım. Olur mu?
Ama buraya koyacaktı.
Tamam, burada kalsın. Bütün balıkları içine koyalım, tamam mı?
Anne bütün onu da
Yapacağız şimdi, dizeceğiz onları. Evet, şimdi maskelerde.
bütün.
Aa, burada bir maske daha var. O kimin maskesi?
E, ben kuş kız.
Evet doğru, baykuş kızın maskesi.
Bunu da daha da şey mi?
Evet bak, buraya koyacağız şimdi, buraya maskelerin yanına dama götüreceğiz.
Ama bu, bunu da götürmeyeyim, bunu da götürmeyeyim, ben, ben maskeyi de götüreyim.
Tamam, istediğini yanına koy, götürelim anneciğim.
Anne ya buldum buldum.
Tamam.
Gerçekten dost beni buldum.
Tosbi'yi buldu arkadaşlar. Niloya'nın yanına koy şimdi onu hadi. Niloya'nın yanında kalsın. Özlemiştir Niloya Tosbi'ni. Evet, çok güzel. Aferin benim oğluma. Oğluşum, bu kimin maskesi?
Kertenkele maskesi.
Evet, o da kertenkele. Bu?
Benim.
Bu kimin?
Benim.
O kim?
Benim.
Tamam, senin de kimin maskesi?
Hmm.
Aa, bilemedi.
Kertenkele.
Hayır hayır, bu mavi kimin maskesi?
Benim babam.
Kedi çocuk.
Kedi çocuk.
<laughs> Evet. Kedi çocuk maskesi. Aa, burada bir tane en sevdiğimizden. Babamız geldi arkadaşlar.
Baba, bir bak.
Canlı yayın yapıyoruz babası.
İki.
Evet, bu ne?
O böcek.
Evet, Uğur böceği, doğru. Ay, burada bir tane daha Hulk varmış. İkisini de alalım mı Hulk'un?
Furkan hepsini ayırayım.
Tamam, bu da burada kalsın. O zaman bunları da alalım. Buraya koyalım yanımıza. Onları unutmayalım, değil mi? Evet, maskelerimizi de ben şöyle geleyim. Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Küçük hay... Aa, daha maske varmış burada. Bu bir tane daha örümcek adam. Oo, örümcek adam maskemiz. Evet. Şu maskeleri de dizelim mi buraya böyle? Tek tek.
Tamam, zor kalmaz.
Joker maskemiz. Evet. Batman maskemiz arkadaşlar.
Bu Mehmet maskeyi de dökeyim.
Evet, bu oyuncaklarını şimdi böyle dizeceğiz. Hepsini götüreceğiz zaten, tamam mı? Şimdi arkadaşlar burada çok güzel bir şeyler var.
Bu ben anne ben bu maskeyi de buldum.
Bakın.
Kertenkele.
Bakın burada ne varmış.
Örümcek adam arabası.
Evet, bu çalışıyor arkadaşlar. Şu an pili var mı? Bakalım. Hayır, pilimiz bitmiş yine.
Yine peyimiz bitmiş.
O zaman pil alalım buna.
O zaman bunu da dökeyim ben ama.
Gösterelim arkadaşlarına. Koy bakalım orada bir görsünler.
Araştırma.
Bakalım bakalım bakalım. Ay evet, örümcek adam arabamız da varmış burada. Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, AliNecati böyle bütün oyuncaklarını şimdi yanımıza alacaklarımızı seçmek için ortaya diziyoruz hepsini.
Biz hepsini dedik anne.
Evet, diziyoruz bebeğim. Hangilerini istiyorsun başka yanında?
Bunu, bunu, bunu da istiyorum.
Göster bakalım.
Bunu da da istiyorum.
Yunus balığımız. Koy o zaman Yunus balığımızı da.
Neye koydun?
Sen bak şuraya koyabilirsin, orası boş.
Evet, tamam.
Aferin oğluma.
Tamam. Hepsini koyayım hadi.
Aferin oğluma.
Evet, bunu.
Şimdi sıra geldi.
Anne bir de bunu.
Aa, bu çok güzel bir yengeç. Bu suyun içinde gidiyor arkadaşlar. Göster arkadaşlarına.
Bu suyun içine gitmiyor. Suyun içinde gitmiyor bu.
Nerede gidiyor?
Yerde gidiyor.
Yerde mi gidiyor? Yere koy bakalım o zaman.
Çevir.
Çevirelim, çevirelim. Evet. Evet. Çok güzel. Yere koy bakalım. Gitsin bakalım.
Gitmiyor.
Evet, çünkü suyun içinde gidiyor bir. Arkadaşlar bizim şortlarımızda görüyorsunuzdur. AliNecati hani her defasında markete gittiğimizde rüzgar güllerinin içinde. İki tanesini de kırdık. Bakın burada iki tanesi duruyor. Biz rüzgar güllerini scooter'ına takıyoruz değil mi AliNecati?
Evet.
Önlerine bunları da alalım bence.
Bu ne? Bu ne? Almayayım. Bu, bu ne?
Almayalım mı?
Almayayım.
O zaman bir daha rüzgar gülü almayalım marketten de.
Tamam.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Aa anne!
Efendim.
Bunlar kahramanlığa ayıracaktık.
Bakayım.
Baksana.
Aa evet, onları bulalım şimdi içinden bütün kahramanlarını.
Anne, ay anne bir tane, anne bir tane daha maske buldum.
Olur mu? Aa, bir tane daha örümcek adam maskemiz çıktı. Bez maske. Onu da koy örümcek adamın yanına bence.
Ama niye koyayım?
Teşekkürler Meryem ablası. Bak sana çok tatlı demiş ablan. Sen de ona de teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim. Anne bu çok kahraman.
Alif şimdi burada bir şey daha geliyor. Bir oyun arkadaşı. Evet.
Aa, bunu seni de götüreceğim daha.
Merhaba Ali Necati. Seni de mi götüreceksin?
Evet.
O neydi? Civcivimiz.
Civcivimiz.
Evet, civcivimizi de götürelim.
Bu da ya öldü.
Aa, AliNecati bunu da götürelim. Bu ağlar arkamızdan.
Tamam, bunu da götürelim.
Evet, o da gelsin bizimle, yazık.
Bunun sesi çıkıyor.
Evet, onun sesini kıstık. Bozdum daha da. Ay Necati bak burada bir tane oyun şeyimiz var. Kaplumbağalardı galiba. Biz bunun için arkadaşlar böyle küçük topları var. Şimdi buradan bulacağız hepsini.
Anne ya bu ne kahramanımı ne burada?
Evet, bulacağız, dur. Biz bu toplarla böyle kim yiyecek yarışı yapıyoruz. Babası, AliNecati ve ben. En çok kim yiyecek? Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Aa, AliNecati ama hile yapıyorsun. AliNecati direkt eliyle içine katıyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Cırlaz.
Buraya koyayım da. Buraya.
Koy bakayım.
Ben yiyeyim.
Cırlaz mısın sen?
Ben buraya koyayım da yiyeyim.
Koy da iyi. Evet, bir tane de piyanomuz varmış, minik bir tane. Bakın üstüne notaları yazmıştım ben. Ama hala bir müzik çıkaramadık.
Anne bu ne ama? Bu ne kahraman neye bulacaktı?
Evet, bakayım ona. Bunlar sürpriz yumurtadan çıkan kahramanların mı? Ha, evet, şunlar arkadaşlar.
Evet.
Örümcek adam, demir adam. Ha, biri burada bakın.
Ve Kaptan Amerika bu.
Bunların evet şeyini yaptık. Evet, o Kaptan Amerika bebeğim bu. Söyle bakalım. Ha. Biri de burada. Demir adam burada buldum.
Bilmiyorum burada.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bazı kıskanç insanlar, bazı çekemeyen hasit insanlar her zaman her yerde olabiliyor. Bir çocuğa sergilemek olarak görüyorsa iki buçuk yaşındaki bir çocuğu tatlış sen, kalbin demek ki çok ve kötü ve çok pis bebeğim.
Anne şimdi ömürcü adamını boyayacaktık bana. Bu, bu ne şimdi ömürcü adamını boyayacağız.
Kalbine göre.
Anne şimdi de bu neyin ömürcü adamı?
Al bakalım, burada bir tane de minik faremiz varmış.
Anne ya bu neyin ömürcü adamını boyayacağız?
Al bakalım, bak minik fare.
Ya bu neyin ömürcü adamını boyayacağız diyor.
O zaman koy yere.
Ha.
Koy yere bakalım. Koy yere. Koya, ben hangilerini buldum göreyim çünkü.
Nereye koyacağım acaba?
Acaba nereye koysak acaba? Aa, burada da bak üstlerini buldum.
Ha?
Onların üstü.
Bu ne?
Toplandığı yerler vardı ya. Hadi onu da.
Bunu, bunu.
Aa, bir tane daha buldum. Oo, bunu unuttum. Bu ne kızdı ya? Ben unuttum bunu.
Ne?
Sen hatırlıyor musun?
Çiyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Aa, bakalım bakalım bakalım.
Hatırlıyorum.
Evet, bir müzik aletimiz daha varmış. Bir müzik aleti daha. Müzik aletlerimizi böyle koyalım yan yana.
Anne ben bu, bu ne?
Kaybolmasınlar.
Bunu, bu ne? Koyacağız bunu.
Onları buraya koy, kaybolmasın.
Bunu, bu ne dedemi döşeyeyim?
Diğerlerini de bulalım. Evet, götürelim bebeğim. Hepsini götürelim. Bakın arkadaşlar, daha bu oyuncaklarımızın sadece üçte birini yaptık. Alıyoruz, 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 alıyoruz ama.
Ay ses çıkmıyor.
Evet, ses çıkmıyor. Evet, evet arkadaşlar. Burada bir tane daha maskemiz kalmış. Bu kimin maskesiydi anneciğim?
Ee, benim
Tamam, onun neydi şeyi? Adı neydi bu maskenin?
ee, dedi ki evet.
Evet, koy bakalım buraya. Yerim ben seni. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha balığımız kalmış.
Wow.
Evet anneciğim. Şimdi arabalarımızı bulalım. Bütün arabalarımızı da alalım yanımıza. Çünkü biz araba yarışlarını çok seviyoruz, değil mi AliNecati? Biz araba yarışları yapıyoruz AliNecati ile. Arabalarımızın hepsini alalım bence. Böyle daha var. Şu, nerede o bir arabalarımız? Onları da bulalım arkandan. Bakın buradan bulmaya çalışıyoruz. Aa, ne buldum? Snoopy'yi buldum.
Anne, ömücü, bunun, bunun ömücü adamı da burada.
Efendim anneciğim. Hani nerede?
Bunun ömücü adamı burada.
Evet bebeğim.
Burada.
Hepsini bulacağız onları.
Hepsini burada.
Evet bebeğim, bak burada müzik aletlerimizi de buraya koyalım.
Anne ya, anne bunun Öbür adamı nerede?
Başka? Bulacağız burada burada bak. Bak küçük kızı gene bulduk. Bunu da koy. Bulacağız bebeğim, merak etme. Ben hepsini bulacağım şimdi sana.
Ama bu neyin öbür adamı da var.
Hangilerinin ömürcek adamı?
Bu ne?
Evet bebeğim, ömürcek adamı da var onların. Daha var burada çünkü.
Ama
Bakalım o zaman nereye düşmüş. Heh.
anne bu neymiş şeyini buldum ya.
İşte buldum örümcek.
Anne bu neymiş, bu neymiş şeyini buldum.
Onu da tut. Bak örümcek adamı da buldum.
Wow.
Evet, al bakalım. Al bakalım. Bak demir adam var burada. Arkadaşlar biz bu küçük oyuncakları çok seviyoruz. Bezin reklamı olsun diye bebeğim reklam koyuyorum o yüzden. Daha iki buçuk yaşında olduğu için bezli reklamları olsun diye çocuğum. Al bakalım. Burada bir tane daha var. Bak bir sürü var. Biz bunların koleksiyonunu yapmıştık arkadaşlar. Bir sürü vardı. Kalanlar elimizde ama genelde saklıyoruz.
Ama bu ne?
Aa, bir şeyleri de buradaymış hele altları. Bak gördün mü?
Hı hı.
Evet.
Bunu yere, bunu yere koysam.
Neye koyacağım?
Bunu yere koysam acaba?
Acaba nereye koysan? Acaba her yeri şikayet edebilirsin bebeğim, ihbar edebilirsiniz.
Bunun peki bir tanesinde. Anne, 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 anne.
Hiç sorun değil. Çekemeyenler, çekemeyenler. Efendim anneciğim.
Ay.
Annem ya. Bak ben şimdi meyvelerini... Aa, bulduk.
<laughs> Niye buldun?
Gördün mü? Sen buldun onu. Birini patlatmıştın. Göster bakayım onu arkadaşlar. Bu çok tatlı bir şey ya. Bir yapsana AliNecati. Aa, çok güzel.
Çıkarayım mı içindeki toplayı?
Hayır, çıkarmayalım bebeğim.
E, akşam çıkarmıştım.
Hayır, şimdi çıkarmayalım anneciğim.
Çıkarıyorum.
Hayır. Ama çıkarırsak bu defa o topun da Getir bakayım çıkmış mı?
Ah, anne bir tane ağzına tutuştu ya.
Nasıl çıkmış? Getir bakayım. Ver ben yapayım onu. Bakın arkadaşlar, bunu bilirsiniz. Bütün oyuncak <laughs> sevenler ilk başta böyle şeyler alır.
Ay.
Bizimkinler yalnız dökülüyor.
Anne ya çıktı çıktı gerçekten.
Bakın bütün boncuklarını AliNecati delmişti bunu geçen gün. Gel bakalım bütün boncukları verelim.
Anne ya içine sokmuyorum galiba değil mi?
Dur vereceğim. Hayır, geri sokulmaz ki. Bak bütün boncukları çıkıyor.
Ay bir tane daha çıktı anne.
Amin. Teşekkürler Öner kardeş.
Wow.
Teşekkür ederiz.
Hmm.
Allah
Çıkardım.
daha iyi hayatlar nasip etsin.
Anne ya gördün mü?
Anne baba yokluğu zor.
Çıkıyor bunlar. Bunlar çıkıyor.
Al bakalım bunları da. Bak burada da varmış. Ay ben bu oyuncağını çok seviyorum anne Necati'nin arkadaşlar. Biz bu oyuncağı şoktan almıştık. Rengarenk her şeyi çok sevdiği için Ali bunu görünce anne bunu al dedi. Eve geldik bir daha oynamadı ama değil mi AliNecati?
Ay, ay.
Al bakalım bunlar. Al bebeğim. Al bir tanem. Bak daha burada neler varmış. Kıskanç insanlar hala yazıyorlar. E kıskançsınız siz ya böyle. Siz de açın canlı yayın arkadaşlar. Sizin de bebeğiniz olsun, merak etmeyin. Hadi ihbar edin. Hadi bakalım ihbar edin bizi. Hadi ihbar edin bizi. Aa burada bir tane daha. Aa, bu çok güzel bir şey Necati.
Evet.
Bu ne?
Değil mi adam değil.
Bakabilir miyim buna? Ay çok güzelmiş anneciğim.
Bak anne ne buldum baksana anne.
Evet bebeğim. Aa bak buraya koyalım bunu da. Bu da bu tor tor bak çekici var gördün mü? Bu tor anneciğim.
Evet.
Evet bu tor bebeğim. Evet başka neler varmış burada? O kadar çok oyuncak var ki arkadaşlar. Biz içinden neleri seçeceğimizi karıştırdık şu anda.
Anne bu toplayı da beğendim.
Bakar mısınız sağımız solumuz? Hangilerini?
Bu toplayı.
Al bakalım. Küçük toplayı mı?
Anne yok yok bu küçük top bu küçük top.
Al. Al bakayım küçük toplayı. Hani bakalım bakalım. İçinden mi çıkardın?
Anne yeşil çıktı.
Aa, bütün hepsini çıkarmışsın.
Ay
Nasıl çıkıyorlar? Bir göster bakayım bize. Nasıl çıkartıyorsun?
böyle.
Aa, evet. Bir daha göster. Aa, fırlıyorlar içinden. Delmişsin sen orayı. Ay sulu sulu bir de bunlar. Yapış yapış. Çok güzel ama. Rengarenk. Hadi onları suyun içine koyalım mı? Büyüsünler birazdan. Dama gidince suyun içine koyarız onları.
Ama tamam.
Olur mu?
İyi fikir.
Efendim?
İyi fikir anne.
Bence de iyi fikir bebeğim.
Aa anne bir tane daha çıktı.
Aa evet, hepsi çıkıyor. Evet arkadaşlar. Hadi arkadaşlarını şimdi hoşça kal diyelim. Arkadaşlar hoşça kalın. Çekenler çekemeyenlere söylesinler. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, abone sayımız olsun, izlemelerimiz olsun. Destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Çekemeyen böyle kıskanç insanlara da e, kalpleri kadar olsun. Tatlış sen kimsen? Hmm, seni hiç sevmedim. Bir daha gelme odamıza kardeşim ya. Madem hoşlaşmıyorsun yayınımdan niye katılıyorsun bebeğim? Katılma tatlım, katılma. <laughs> Sana ne? Evet benim oğlum kendi diyor anne beni çek. Oğlum seni çekeyim mi böyle?
Böyle beni çek. Ah anne bu.
Kimler izlesin seni söyle bakayım.
Anne ya bu da çıktı.
Evet kimler izlesin oğlumu söylesin bakayım.
Ay.
Arkadaşlarımız izleyecek bizi değil mi anneciğim?
Kırmızı da çıktı anne.
Hani bakayım. Ama hepsini çıkarıyorsun yavrucuğum onları. Suyu dökülmüyor mu?
Dökülmüyor.
Evet dökülüyor.
Dökülmüyor anne şuradan.
Herkese iyi günler. Hadi hoşça kal yap arkadaşlarına, kapatalım.
Anne şuradan dökülmüyor.
Hadi hoşça kal de.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hmm, anne ya bu anne
Efendim aşkım.
bir tanesini burasını dalmışım, sonra da hepsini toplayını çıkarmışım.
Allah Allah, hepsini delmişsin çıkarmış mısın?
Bir tane can çıkacak mı acaba? Ee,
Bence çıkacak. Bence onların hepsini çıkaralım biz.
hadi çıkarayım, taşıyayım, çıkarayım.
Bıçakla mı?
Evet.
Hayır, bıçakla kesmeyelim. Sonra suyu da patlar. Evet bebeğim.
Niye çıkmıyor? Acaba niye çıkmıyordu?
Bilmem ki niye çıkmıyor.
Eh. Sen çıkar.
Ben çıkarırım bebeğim, ver.
Buraya çıkar hem de ya. Bu benim yayıma çıkarsana. Az önce benim yayıma.